Merhaba arkadaşlar, Semiramisin Günlüğü kanalıma ve mutfağıma yeniden hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli, kesinlikle yağ çekmeyen harika bir tarif ile geldim. İster kahvaltıda, isterseniz ana yemek olarak tüketebileceğiniz tavuklu, patatesli ve peynirli pişi tarifimi paylaşacağım. Dilerseniz tarife başlayalım. Öncelikle yoğurma kabına 5 su bardağı unu alalım. 1 paket instant maya ve 1,5 tatlı kaşığı tuzu ilave edip şöyle bir karıştıralım. Ardından yavaş yavaş su ilave ederek yoğuralım. Toplamda 2,5 su bardağı su kullandım. Tabi bu oran sizin kullandığınız una göre değişiklik gösterebilir. Suyu kontrollü bir şekilde dökmeye özen gösterin. Gördüğünüz gibi ele hafif yapışan bir hamur oldu. Şimdi üzerini streçleyip mayalanmaya bırakalım. 30-35 dakikada hamurumuz mayalanacaktır. Mayalanan hamurun havasını almak için un serptiğimiz yüzeyde birkaç dakika yoğuralım. Hamurumuzdan parçalar alarak bezeler yapalım. Ben cevizden biraz büyük olacak şekilde bezeler yaptım. Bezeleri 4-5 dakika dinlendirdikten sonra açmaya geçebiliriz. Hamurları açarken çok kalın açmamaya dikkat edelim. Aksi halde pişilerimizin içi hamur kalabilir. Bu tarif ister sade bir şekilde isterseniz iç harçlarıyla hazırlayabilirsiniz. Ben patatesli, tavuklu ve peynirli tercih ettim. Açtığımız hamurun uç kısmına istediğimiz harçtan koyalım ve kapatalım. Daha sonra bir çatal yardımıyla uçlarına bastırıp şekil verelim. Uç kısımlarının açık kalmamasına dikkat edelim. Aksi halde pişerken içlerine yağ girebilir. İç harçları nasıl hazırladığımı açıklama kısmında ayrıntılı olarak anlatacağım.
Bu şekilde hazırladığımız hamurları 4-5 dakika bekletip daha sonra pişirme işlemine geçebiliriz. En önemli püf noktası hamurların dinlenmiş olması. Dinlenen hamur çok güzel bir şekilde kabaracaktır. Geniş bir tavaya sıvı yağ dökelim ve ısındığından emin olduktan sonra hamurları pişirebiliriz. Ara ara çevirerek her tarafının tam piştiğinden emin olalım. Pişilerimiz çok güzel kızardı. Şimdi sizlere içini de göstermek istiyorum. Kesinlikle yağ çekmeyen harika pişiler oldu. İnşallah sizler de bu lezzetli tarifi denersiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beğeni ve yorumlarınız benim için çok değerli. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.